Selam yankiler. Bugün ne yapıyoruz? Bronzdan çıkamıyoruz, evet. Tamam. Videoya nasıl gireceğimizi bilemiyorduk. Bence girdik. Girdik mi?
Girdik girdik.
Arkadaşlar kendimi bildim bileli. Burada şey koyabilir miyiz Mert?
Na na na.
Kendimi bildim bileli.
Na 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 na.
LoL'de bronzum. Hatta geçen sezon demirdim.
Na na.
Bir türlü çıkamıyorum bu bataktan.
Na na na.
Daha atlamamız gereken çok lig, kesmemiz gereken çok düşman, yıkmamız gereken çok kule var.
Evet.
Gök
Şimdi başlıyorum. Ya bence ben kötü oynamıyorum. <laughs> Tamam mı? Bence takım fitliyor. Şimdi şunlar 10 kere ölecek bence. Bence.
bazı
Ha.
Ha Mert'in bu arada rankı bence bronz değil.
Ay.
Mert oynuyor. Aha Trundle üstüme koşuyor. Ya Trundle git. Bak mesela ben bunu tahmin edemedim. Ben bronzum abi dümdüz. Herif beni kesti lan. Öldüm.
<chuckles>
Tamam. Ölmedim.
çağların
Ben alacağım abi o minyonu. Git lan. Git lan. Tamam, sıkıntı yok. Ben maçı buradan kazanacağım abi.
sabrımı
Bak ben ilk maçımı kazanıyormuşum bu arada. Ben ikinci maçı kazanamıyorum.
Doğru.
İstatistik var.
İkinci de çekmemiz lazımdı bizim videoyu.
Aha vurdu, ben buna geleceğim. Lan bırak beni. Bırak beni köpke.
ölüm arasında ölümsüzlük var.
Abi her geldiğimde ısırıyor bu beni. Neyse tamam. Bu gelirse ben de geleceğim bu arada.
Tamam. Biz bunu bir keselim ya, dur.
Onu oyna, sonra buna gelin, buna gelin, buna gelin.
Tamam.
<laughs> Bak ben büyük minyon kaçıracağım yine.
Yok.
Oh. Lan.
De önceki maç 25'e 4 bir Vayne vardı yani.
Evet 25'e 4 karşıda sıçtı bizim ağzımıza. Sonra biz dedik ki madem acı çekiyoruz. Dedik madem acı çekiyoruz. Dedik, bomboş çekmek yok dedik. Madem video çekelim, içerik çıksın dedik ya. Aa, Trundle. Trundle W'muzu attık, kaçıyoruz. Selam arkadaşlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10, sezon 12 Dünya Nasus birincisi. Kafasına vuruyoruz bir tane, çıkıyoruz. Bastık. Aa minyonlar öldü bu. Öldü bu, öldü. Mert bu bu kadar hasar çıkartır mı?
Benim canını çıkartamaz herhalde.
Toprak ol.
Ben buna bastım hayaleti.
Yanmak bazı ruhların kaderi.
Ben buna bir Q. Bir düz vuruş. Kaç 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 kaç. Tamam. Denedik en azından bak. Char'ın ne kadar hasar çıkartacağını bilemiyorum. Evet. Bu konuda sıkıntımız var. Ben izliyorum abi. Diyorlar ki karakterin ne kadar hasar çıkartacağını bilemiyor. O yüzden bronz diyorlar. Bak bu doğru. O bana ne kaç vurur? Ben kaç vururum? Buraya şuna gel, kule altı gel.
Tamam, geliyorum.
Bu herif ölmüş yani. Bunun haberi yok sadece.
Geliyorum, altı olmadan kesek onu, altı olmadan kesek onu.
Gel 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 gel. Hazır mısın? Atlıyorum.
Aha. Atla.
Şuna vur bir tane çık.
Meleklerin gitmeye uyduğu yer.
Helal. Bak bak. Arkadaşlar bence biz gerçekten bronz değiliz ama ben Elo Hell'de olduğumu düşünüyorum. Ya bana bir yol gösterin abi.
Elo eldesin zaten 28 seviye.
Ben bronz olmak istemiyorum artık. Ne olur abi. Bir tane plate alalım çıkalım. Çok abartmaya gerek yok diyordu Tao. Bak Tao'nun dediklerini ezberledim ben direkt. Bir tane alalım çıkalım. Çok da fazla abartmaya gerek yok. Ormancısı gelebilir şuradan. Ha tamam yok.
Ormancı yakın ya.
Stacklerimizi kasalım. Dakika 16.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Dur şey diyordu. Dakika 13'te 210 stack aşağısı düşük kalıyor. 2. <laughs> Buradan Tao'ya selam. Çok seviyorum abi seni. Şu W'muzu basalım. Bak o W'yu vurmasam bana iki tane daha vuracaktı. Oğlum ben bir Tao'nun bütün laflarını ezberledim bak. Yanımda Tao konuşuyormuş gibi oynamaya çalışıyorum oyunu. Lan git köpek. Bana köpek diyorlar. Ben hiç ısırmadım milleti. Bu ısırıp duruyor beni.
Çağrıldığın için
Ben köpeksem bu ne?
Köpek, köpek derken beni kastetti sandım ya.
Oğlum git lan. Öldü de kanka benim mana yok mana mana. Mana yok, niye sıçra atıyorsun? Manamın olmadığını görmüyor musun?
sabrımı zorlama.
Tamam bro eyvallah da yani mana yok mana mana eyvallah. VP diyelim de şöyle bir daha gelmesin.
Bir daha gelmesin. <laughs>
Bunun şey yok, hayaleti yok, hiçbir şey yok. Bunu kesebiliriz.
Ben maviden sonra gelirim.
Onları bekliyor.
Bunu ben de keserim ama herhalde ya. Şöyle bir gireyim bakayım şuna. Evet ölüyor ya artık. Nereye kaçan? Kaçaman kurtulaman oğlum, nereye kaçan? Lan kaçma nereye?
Oo.
Gerçi minyon kaybetse artık işine yarar mı bilmiyorum ama. Mert şimdi sen üst koridor oynarken Trundle oynuyorsun.
Aynen.
Trundle'ı ben daha fazla nasıl düşürebilirim oyundan? Ya da mesela bak ben şurada şüphelerim var benim. Acaba ben bu adamı daha fazla oyundan düşürmeye uğraşmak yerine
Hayat bir döngünün parçası.
oyunu arama mı çevirmeliyim?
Sona.
Hazır biz kuvvetlenmişken. Şu an hepsini kesebiliriz, oyunu bitirebiliriz belki de.
Valla sanmıyorum.
Oyunu arama çevirmek mantıklı mı acaba?
Herif çok hızlı kule alıyor. Herif çok hızlı kule alıyor, sanmıyorum.
Benden plate almışım, bu alamamış.
Ona bir tilt etmemiz yok mu ona ya birazcık? Yok değil mi?
Vallahi 20 saniye sonra buna kule altı yapabiliriz.
Şurima'nın
Gel Trundle'a gel. Gel gel.
Daldım.
toprak ol.
Oynayabilir miyiz? Açtım ultiyi. Gir gir ben tanklarım.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol al.
Ee,
Tamam vur.
çok güzel. Brand'e dikkat et.
İttirsene koridoru. Ya bilmiyorum ben skill'leri de bilmiyorum. Aa minyon kesiyoruz şu an dümdüz.
Yok ol.
Öldün oğlum öldün artık kaçış yok. 12 stack geliyor. 12 stack. Kule plate'lerimizi alalım. Bunlar çok önemli. Hani son plate alırken plate gitti ya.
<laughs>
<laughs> Şöyle move'layalım abi. Burada bir şey yakalarız.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlar
Burada pütürcük var mı? Ha pütürcüğe geldi. Bunlara erik diyorlar da erik ne alaka? Bu pütürcük işte. Üstüne basıyorsun.
Aynen pütürcük.
Orada ölmüş bir Trundle var.
Evrensel bir adı var onun, pütürcük.
2 level seviye farkı var artık. Mümkün değil Trundle'cım. Site'mizi de yapalım. Ama Trundle beni kesemen ki ya.
getiriyor.
Trundle'a çok vuruyoruz. 12 stack daha geliyor. Ya LOL beni gör.
Şu anda 0'a 7 motor olmuş.
LOL beni gör. Ben bronz değilim LOL.
Şimdi sıkıntı bu maç değil.
Oynayabiliyorum ben bu oyunu birazcık. Heh.
Sıkıntı bu maç değil. Bundan sonraki maç.
Evet sıkıntı bundan sonraki maç. İlk maç zaten biz kazanma oranımız çok yüksekmiş.
Biz,
Uygulama
aynen.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
diyor ki ikinci maçı siz kaybediyorsunuz kesin.
Ultim geldi. Ben bunu bir daha keseceğim şimdi. Ulti basmadan kesemez miyiz? Yok, mümkün değil. Evet, 12 stack daha geldi. Şöyle kovalayalım azıcık. Aa! Kardeşim görüşürüz. Allah'a emanet. Aa, ben öldüm. Oğlum Mert.
Dur dur geliyorum lan.
Mert lan oğlum şeyim yok. Manam olsa W atacağım. Aa, kaç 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 kaç.
Dur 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 geliyorum geliyorum geliyorum.
Atla şuna. Korkut lan bunu. Lan vuramadım. Heh. Tamam, ben burada base atarım ki. Aa, kaç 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 kaç.
Ölüm onları bekliyor.
Şuradan bir can çalayım.
<clears throat> Oradan kill çıkartacağım ben bu arada ya.
Bir dakika. Evet işte bu yüzden bronzuz. <laughs>
Aa, Miss Fortune o kim? Aa, bu neymiş? Ha! Ha! 12 stack geliyor.
Hesaplar
Ha!
Daha iyisi ya.
12 stack.
Sonuna kadar herhalde herif kesecek mi?
Beni kesebilir mi ya? Ha! Kardeşim 12 stack. 12 stack eyvallah. Thanks for 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. 20 değil, 11, 12, 12 stack. Yine bir do re mi fa sol la vakası Mert.
hayatın
Evet, geçmiş olsun. Hayır! Uyuduk ya. Dümdüz uyuduk ya. Yapacak bir şey yok.
Tane stun yedi herif.
Ay, Yone merhaba. Bizi kesemezler ya Mert.
gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Dur sizde kaç kişi var? Tamam biz şuradan bir dalalım bakalım. Güzel TP.
Bir tane vuracağım o kuleye, bir tane.
Veya şuna
<laughs> Yone yok oldu oğlum. Bakayım şuraya Mert. Hasar farkını görelim.
Ölüm
Kaçamayacaksın oğlum, kaçamayacaksın ya. Ananı satayım. Ben de diyorum niye vuramıyorum. Ya oğlum Teemo gibi ya. Kazandık evet. BRONZ'dan çıkamıyoruz serimizin ilk maçını kazanarak başladık. Nasıl başlarsak öyle gidermiş, öyle mi Mert?
<laughs> öyle değil valla. Hı.
Evet, kocaman bir kule dikmişiz. Gördüğümüz bak. Yüksek elolar yorum atsın oğlum. Eğer bronzsanız, altınsanız gidin lan yorum atmayın. Bak yüksek elo, plat üstü. Mert, plat üstü yüksek midir?
Pilates de iyidir iyidir.
İyidir iyidir. Bak plat üstü gördüğünüz hatalarımı. Mert'in hatasını yazmayın. Mert kusursuz oynuyor. Benim hatamı yazacaksınız. Ne gördüyseniz onu yazın. Söz küfür yok.
Hiç inandırıcı gelmedi bana.
Ama bronzun biri gelip de he he top minyon kesemiyor derse vallahi söverim. Söver banlarım kanaldan bak. Olmuyor bak. Nerede karşılaşmalar? Yok oğlum ben çıkamıyorum ya. Kaybettiğim maçlarda da skorum hiç fena değil bak. Buna bakma. Buna da bakma. Ha buna bak. Bak buna bakma buna. Yasuo oynamışım filde. <laughs> Ya neyse siz anladınız işte, çıkamıyoruz oğlum, yardım edin lan. Lan oğlum yardım edin lan. Bugün Müslüman Müslümana yardım ederse yardım Sırat Köprüsü'nde şeyler oluyordu.
Sırat Köprüsü genişler falan bir şey olur.
Evet bir şeyler oluyordu orada.
<laughs>
Tamam. Hadi görüşürüz. İkinci maç kesin kaybedeceğiz zaten. İkinci maçı da takip bak, bekleyin ikinci maçı. Açın bildirimleri. İkinci maç kesin lose. Kesin lose ikinci maç. Hadi Allah'a emanetsiniz. Hadi görüşmek üzere. Daha fazla boş yapmadan kapatıyorum o zaman ben videoyu. Bir şey demek istiyor musun?
Yok, hadi Allah'a emanet.
Hadi bay bay.